Çocuklar tekrar merhaba. Enfeksiyon hastalıklarından sonra şimdi aseptik uygulamalar dersinde beraberiz. Daha önceki haftalarda Esmen hocanız aseptik uygulamaları size anlattı. Genel bir tekrardan sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu saate kadar hep merkezi sterilizasyon ünitesi, merkezi sterilizasyon ünitesi içerisinde gerçekleştirilen işlemlerden bahsettik. Artık sterilizasyon nasıl gerçekleştiriliyor? Biraz bunlardan bahsedeceğiz bugünkü derste. Daha önce sterilizasyon yöntemlerinden illaki bahsetti Esmen hocanız. Ben şöyle genel bir tekrar yapmak istiyorum. Öncelikle dekontaminasyon neydi? Sterilizasyondan önce gerçekleştirilen bir işlemdi. Hatırlayın. Kontamine bizim eğer bulaş olan malzememiz ya da yüzeyimiz ya da can dokumuz her neyse kontamine olan bir şeyin dekontaminasyonu neydi? Bunu bir hatırlayalım. Aklına gelen var mı bu konuda fikri olan? Dekontaminasyon neydi? Şimdi dekontaminasyon bir kere ne zaman yapılıyordu? Dezenfeksiyon ya da sterilizasyondan önce yapılıyordu, değil mi? O zaman şöyle diyebilir miyiz? Dezenfeksiyon ya da sterilizasyondan önce veya sterilizasyondan önce gerçekleştirilen bir işlem neydi peki? Fiziksel ya da kimyasal yöntemlerle yüzey veya araç gereç üzerindeki
Şeyma yazmış. Dezenfeksiyon öncesi fiziksel veya kimyasal yöntemle yüzey veya malzemeden patojenleri uzaklaştırmak.
güzel patolojik organizmaların uzaklaştırılması.
Elif Nazlı diyor ki yazalım mı?
Yazalım. Patojen organizmaların uzaklaştırılması işlemidir. Dekontaminasyonu yazalım.
<laughs> Efe Can da diyor ki Seda Hocam'la alakalı diyor.
Evet.
Evet Efe, sesinden tanıyorsun artık.
Dekontaminasyon 3 aşamada gerçekleşiyor. Dekontaminasyon işleminin yapılacağı malzemelerin toplanması, araç ve gereçlerin toplanması birinci aşaması. İkinci aşaması ön temizlik.
Volkan yazmışlar ön temizlik diye.
Güzel. Daha sonra da dekontaminasyon işlemi. Araç gereçlerin toplanmasını biz zaten biliyorduk. Arabalara yüklenerek bu araçlar merkez sterilizasyon ünitesine getiriliyordu. Daha sonra ön temizlik gerçekleşiyor. Ondan sonra da fiziksel ya da kimyasal yöntemlerle patojenler uzaklaştırılıyordu. Buna da dekontaminasyon deniyordu.
Sayfa kaç hocam diye soruyor.
Sayfa 24'teyim çocuklar, dekontaminasyonda. Peki sterilizasyon uygulaması ne zaman gerçekleşiyordu? Sayfa 25'te bir döngü göstermiş kitabınız. Onu bir çiziyoruz şimdi. Tahtaya çizeceğim ben de. Sterilizasyon uygulaması diye bir küçük tablo var. Bu tablo üzerinden aşama aşama gideceğiz. Şimdi öncelikli olarak kullanılmış araç gereçlerin toplanması dedik. Toplanması aşamasından sonra ön temizlik gerçekleşecek, değil mi? Ön temizlik. Ön temizlikten sonra dekontaminasyon, yıkama gerçekleşecek. Yıkama. Bu üç aşama aslında kitabınızda da belirttiği üzere dekontaminasyonun kendisi olarak şöyle çerçeve içine alalım. Dekontaminasyon olarak belirlenmiş durumda. Peki yıkamadan sonraki aşamalar neler? Yıkamadan sonra durulama var. Durulama. Durulamadan sonra kurulama var. Kurulama aşaması var. Sonra paketleme aşaması var. Daha sterilizasyonu hala yapmadık farkındaysanız. Paketlemeden sonra sterilizasyon olacak. Sterilizasyon ve en sonunda steril malzemenin korunması var. Sterilizasyon yapmakla bitmiyor. Hatırlarsanız demiştim ki 2 saat içerisinde üzeri örtülmezse steril Malzeme zaten tekrar kontamine olmuş oluyor. Dolayısıyla tekrar sterilizasyona gönderilmesi gerekiyor. Yani steril etmek de yetmiyor. Steril halini muhafaza etmek gerekiyor. Bunun için de hatırlarsanız steril depolar var demiştik. O depoların özelliklerinden, burada çalışanlardan vesaire vesaire ayrıntılı bir şekilde daha önceki derslerde bahsettik. Steril malzemenin korunması. Son aşamada steril malzemenin korunması. Bunu herkes bir çizsin mutlaka defterine. Sterilizasyon ve dekontaminasyon aşamaları bunlar. Şurası 1, burası 2, burası 3, burası 4, burası 5, burası 6, 7 ve 8. Bu sırayla gidiyor. Şimdi ben bu tablo üzerindeki sıralamaya göre detaylara gireceğim. Yani her bir başlığın altını anlatacağım. O yüzden bunu baştan çizmeniz sizin için daha uygun. Yukarıya yavaş yavaş siliyorum. Şimdi steril edilecek malzemelerden bahsetmişken malzemelerin aslında 3 sınıflandırma içerisinde konuşabiliriz malzemelerden bahsederken. Araç gereçlerin sınıflandırılması 3 aşamada. Bunlar kritik olmayan malzemeler, yarı kritik malzemeler ve kritik malzemeler olmak üzere 3 şekilde. Şimdi bu malzemeler, araç gereçler sınıflandırılırken bu şekilde sınıflandırılıyor. Ona göre bir önem arz ettiği için sınıflandırma önemli. Toplanma ve sınıflandırma önemli. Daha sonrasında transferi nasıl gerçekleşiyor? Malzemelerin transferleri iki şekilde gerçekleşir. Kuru transfer. Kuru transfer ne demek? Kontamine olmuş malzemenin bildiğimiz herhangi bir temas edilmeden bir poşete ya da kutuya konularak sterilizasyon, merkez sterilizasyon ünitesine götürülmesi. Bir de yaş transfer var. Ön işlem transfer de deniliyor. Burada da şunu yazalım, malzemenin direkt götürülmesi. Ön işlemde ise malzemenin bir solüsyon içerisinde konularak deterjan, dezenfektanla bir solüsyona konularak taşınması. Tamam. Malzemelerin transferleri iki şekilde olur. Araç gereçlerin sınıflandırılması dedik. İki şekilde olur. Bir, iki. Şu sınıflandırma enfeksiyon riskine göre, tamam mı? Enfeksiyon riskine göre. Riskine göre. Enfeksiyon riskine göre.
Taşınırken dikkat edilecek bazı durumlar var demiştik. Şurayı siliyorum artık çocuklar. Taşınırken dikkat edilecek durumları artık geçiyoruz.
Hocam bir sorusu var. Hocam sterilizasyonun transferi değil mi diyor.
Hayır, araç gereçlerin transferi, daha kirli malzemenin merkez sterilizasyon ünitesine gidişinden bahsediyoruz. Şöyle ayırıyoruz, kritik olmayan, yarı kritik ve kritik malzemeler diye ayırıyoruz. Enfeksiyon riski çünkü buna göre belirleniyor. Malzemenin transferi iki şekilde oluyor. Bir kuru transfer, direkt malzemenin götürülmesi bir poşete ya da bir kapın içerisine alınarak. Diğeri de gitmeden önce bu malzemenin deterjan ve dezenfektanlı solüsyon içerisinde konularak taşınması, bu solüsyonla birlikte götürülmesi de ikinci transfer şekli. Biz daha önce malzemelerin nasıl taşınması gerektiğini söylemiştik. İşte yere değmeyecekti, yere düşmeyecekti, bir poşet içerisinde olacaktı, üzerleri örtülecekti, asansör veya herhangi bir yerden geçerken herhangi bir yerle temas etmeyecekti, taşıyan kişi maske vesaire gibi koruyucu bariyerler kullanacaktı. Bunları hatırlayın. Artık bu transferle ilgili kısımları geçmek istiyorum. Çünkü daha önceki konularımız içerisinde bunlardan oldukça bahsettik. Şimdi dikkat edilecek hususlardan sonra ön yıkamaya geçmek istiyorum çocuklar. Ön yıkama. Şuradaki yıkama aşamasından önce vardı ön yıkama, hatırlayın. Ön yıkama. Şimdi bir malzeme üzerinde organik bulaşı varsa organik bulaşıların malzemeden uzaklaştırılması için gerçekleştirilir. Malzemeden uzaklaştırılması amacıyla yapılır. Ön yıkama. Daha sonraki aşama yıkama aşaması.
Yıkama üç şekilde gerçekleştiriliyor. Üç şekilde. Bunlardan bir tanesi elle yıkama. Bir diğeri dezenfektör makineleriyle, bir diğeri de ultrasonik yıkama olarak adlandırılabilir. Üç şekilde gerçekleştirilir. Bir tanesi elle yıkama, diğeri dezenfektör makineleriyle yıkama, diğeri de ultrasonik yıkama olmak üzere. Şimdi elle yıkama, şöyle ok çıkayım aşağıya doğru, hassas aletler için söz konusu. Bazı malzemeler var ki çok çabuk deforme olabilir. Makine içerisinde yüksek sıcaklıklara dayanıksız olabilirler. Dolayısıyla elle yıkama gerçekleştirilmesi daha uygundur. O yüzden hassas aletler için elle yıkama gerçekleştirilir. 15-30 derece sıcaklıkta akan su altında, akan su ile gözle görülür kan ve doku artıkları uzaklaştırılır. Elle yıkama bu şekilde elle yıkamanın altına ya da yanına yazabilirsiniz.
Dezenfektör makineleri ise kapalı alanda yıkamanın gerçekleştirmesini sağlar. Bulaşık makinesi gibi düşünebilirsiniz dezenfektör makinelerini. Dezenfektör makineleri ile temizlik, durulama, kurulama aşamaları gerçekleştirilir. Otomatik olarak. Ultrasonik yıkama ise çocuklar bu 2 idi, şu 1'di, bu 3 diyeyim. Ultrasonik yıkama ise yüksek frekanslı ses dalgaları ile gerçekleştirilir. Tamam. Şimdi döngümüzü tekrar hatırlayacak olursam ön yıkama yaptık, yıkama gerçekleştirdik. Daha sonraki aşamamız durulama. Durulama tıpkı bulaşıkta olduğu gibi araç gereç üzerindeki deterjanın uzaklaştırılması. Durulama.
Hızlı mı gidiyorum acaba hocam? Bir cevap var mı?
Arkadaşlar hızlı mı? İyi mi? Nasıl? Gayet hızlılar. Olmaz.
Kurutma işlemi ise basınçlı hava ve kurutma kabinlerinde gerçekleşiyor. Kurutma işlemi. Şunu yazmayı unuttuk çocuklar. Yıkama işlemi 40-55 derecede, 55 santigrat derecede gerçekleştirilir. Kurutma ise 65-75 santigrat derecede gerçekleştirilir. Tamam. Kurutma işleminin sonrasında asla nemli kalmaması gerekiyor araç gereçlerin. Kurutma işlemi sonrası nemli olmaması gerekir diyelim. Araç gereçleri. İkinci ders kaldığımız yerden devam edeceğiz. Paketleme işleminden devam edeceğiz.